Merhaba arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Şimdi bir tutulmadan bahsedeceğiz. 21 Eylül günü gerçekleşecek olan güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Bu tutulma parçalı bir güneş tutulması ve de gece saatlerinde gerçekleşiyor bu tutulma. Gece saatlerinde gerçekleştiği için de bizim coğrafyamız üstünde gözle görülmeyecek. Gözle görülmeyecek olması da bizim coğrafya üstünde etkisinin daha az olacağını anlıyoruz. Ama global olaraktan dünyayı etkileyeceği için biz de etkileneceğiz. Bütün dünya etkilenecek. Fakat coğrafi olaraktan bizim etkilenmemiz daha farklı olacak, daha az olacak tabii ki. Ondan sonra bu tutulma Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. 29 derecede gerçekleşiyor. Yani Başak Burcu'nun sonlarında gerçekleşiyor bu tutulma. O nedenle de daha enerjisi yüksek bir tutulma. Burcun sonlarında gerçekleşen tutulmaların enerjisi daha yüksektir. Daha fazla gerilim üretirler, daha fazla gerginlik üretirler. Bunun yanı sıra bu tutulmaya bir de Satürn dahil oluyor. Satürn karşıt açı yapıyor tutulmaya ve bu karşıt açı bu tutulmanın ne kadar zorlayıcı olduğunu bize söylüyor. Bu nedenle de oldukça etkileyici bir tutulma. Şimdi tutulmayı yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Bu tutulmanın etkileri ne olacak, nasıl olacak? Bu tutulma ilk önce alışkanlıkları değiştirmeye zorlayan bir tutulma ve de sistemi değiştirmeye zorlayan bir tutulma. Mesela evinizde kurduğunuz bir sistem var ama o sistem artık çalışmıyor. Artık değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Değiştirmeye mecbur oluyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Mesela nasıl oluyor? Tesisatla ilgili arıza çıkıyor ve tesisat daha farklı bir şekilde çekmek zorunda kalıyorsunuz ve de o şekilde sorunu çözmüş oluyorsunuz. Veyahut da diyelim ki işle ilgili, iş saatleriyle ilgili bir problem var ve de artık işe daha farklı saatlerde gitmeniz gerekiyor. Hayatınızda değişiklikler meydana geliyor. Bu gibi alışkanlıkları değiştirmeye zorlayan şeyler olacak. Sistemi değiştirmeye zorlayan olaylar olacak. Şimdi bu olayları bir kere örnek başlıkları altında incelemeye çalışalım. Bir kere burada işin yönetici kısmı var. Sistemin önemli bir tarafı da yöneticiler. Çünkü yöneticiler sistemi çalıştırıyor. Burada yöneticilerden kaynaklanan da problemler olduğunu görüyoruz. Bazı yöneticiler sistemi zorluyor ve sistemi bozuyor ve de sistemin zarar görmesine, sistemin iyi çalışmamasına sebebiyet veriyorlar. Verimlilik kaybına, üretim kaybına yol açıyorlar ve de bu yöneticilerin değişeceğini görüyoruz. Bu sistemi çalıştıramayan, işçilerle arası iyi olmayan yöneticilerin değişeceğini görüyoruz.
Sistemi daha iyi çalıştıran, genel ve olaraktan verimliliği arttıran yöneticilerin artık iş başına geleceğini görüyoruz. Çünkü buna mecbur olacaklar. Hani biz bunu karar kıldık, biz bunu böyle yapalım, bu böyle daha yararlı olacak diyerekten bir şey değil. Bu resmen zorunda kalaraktan bir değişim. Mecburen değişim. Sistem çalışmayınca, sistem tıkanınca her şey değişmek zorunda kalacak. Bu şunun gibi bir şey. Hani diyelim ki Allah korusun rahatsızlandınız, doktora gittiniz ama doktor size sert bir tedavi önerdi. Dedi ki bunu böyle böyle yapman lazım. Şimdi öyle yapmazsan sağlığını kaybedeceksin, belki canından olacaksın. Öyle olunca mecburen doktorun dediğini yapıyorsun. Mecburen doktor ne diyorsa onu yapıyorsun. Şimdi burada da aynı şey söz konusu. İşlerin düzelmesi için doktor ne diyorsa onu yapmak lazım. Bakalım bize doktor ne diyecek göreceğiz bakalım. Doktorlar bize ne gibi öneriler verecek onu göreceğiz. Bu aynı zamanda sağlıkla ilgili uygulamaların, sağlıkla ilgili alışkanlıkların da değişeceğini söylüyor. Sağlıkla ilgili alışkanlıklar zaman zaman değişen uygulamalar oluyor. Tecrübeye dayalı olaraktan, tecrübe edilerekten yanlış bulunan tedaviler, uygulamalarda kalkacak ve de daha yararlı ve daha tedavi edici uygulamalar yerleşmeye başlayacak. Belki daha zorlayıcı tedaviler yerleşmeye başlayacak. Çünkü burada sistemi zorlayan şey özellikle zor hastalıklar, zor rahatsızlıklar. Geçmesi zor, iyileşmesi zor rahatsızlıklar. Bunlarla ilgili sert tedavi protokolleri, daha zorlayıcı yöntemler söz konusu olabilir. Hani eğer geçmeyen rahatsızlıklarınız varsa, bir türlü geçmeyen problemleriniz varsa bu dönemde belki içinizde uyanan farkındalık tedaviyi bulmanızı sağlayacaktır. Belki gittiğiniz doktorlar bu dönemde tedaviyi de bulmanızı sağlayabilir. Ama bu süreç içerisinde mecburen yapılması gereken şeylere de eyvallah etmeniz gerekiyor. Bu dönem öyle bir dönem. Zorlayıcı, mecburen yapılması gereken şeylere eyvallah ettirici bir dönem. Sistemin değiştiği, çalışma sisteminin değiştiği, çalışma sisteminde İK departmanlarında yöneticilerin değiştiği bir dönem olacak. Bununla birlikte işte Çalışma Bakanlığı, ondan sonra Sağlık Bakanlığı gibi yerlerde de değişimler olabilir. Hastane yöneticileri değişebilir.
İşlerde, iş yerlerinde İK departmanları veyahut da yöneticiler değişebilir ki iş yürüsün. İşler tıkanma noktasına çünkü geldi. İşler tıkanma noktasına geldiyse o zaman mecburen bazı değişiklikleri yapmak gerekecek. Bu tutulma bunun işareti. Tabii bununla birlikte olarak da tabii şundan da bahsetmek lazım. Bir zamanın iyi olan, tedavi olan şeyleri, bir zamanın şifa olan şeyleri bir başka zamanın zararlısı. Belki 70 yaşının üstündeki insanlar biliyorlardır bunu. Hastanelerde afişlerin olduğu, reklamların olduğu, işte sigara sağlığa zararlıdır, sigara sağlığa yararlıdır. Sigaranın şöyle şöyle yararları vardır, şu sigarayı alırsınız, bu doktorun tavsiye ettiği sigaradır gibi afişler vardı bir ara. 40'larda, 50'lerde bir zaman yararlı kabul ediliyordu. Fakat şimdinin katili, şimdinin zararlısı. Tabii bunun gibi değişiklikler söz konusu olacak ki zamanında aynı şey yumurtanın başına geldi. Bize bir ara aynı şey işte zeytinyağının başına geldi. Yok zeytinyağı zararlıymış, ayçiçek yağı kullanmak gerekiyormuş. Yok yumurta zararlıymış, yememek lazımmış falan. Bunlar zaman zaman değişen şeyler. Tecrübeyle insanlar öğreniyor. Neyi yanlış yaptıklarını öğreniyor. Hepimiz kendi bedenimizi tanıyoruz. Bedenimize iyi gelmeyen şeyleri öğreniyoruz ve bu şekilde alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz ve böylece bedenlerimiz bir süre daha daha iyi oluyor, daha sağlıklı oluyor ve bunun faydasını görüyoruz. Böyle bir dönemin içerisindeyiz. Hepinize bu tutulma için sağlıklar diliyorum, şifa diliyorum, iyi tutulmalar diliyorum.